Robotların fonksiyonları cihazların görüntüsü.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci müzemizdeyiz.
Bu resimler robotların tasarımlarını, işlevlerini ve sergilendikleri alanları gösteriyor.
Robot Müzesi, Avcılar'da Robot Müzesi. Çocuklarınızı mutlaka lütfen getirin burada.
Ayrıca bazı robotların etkileşimlerini kullanmayı da içeriyor.
Gerçekten teknolojiyi, yenilikleri, böyle düşünebilmeyi, inovasyon.
Aferin istiyor yoksa daha fazla detay başka bir şey sormak ister.
Hani diyoruz ya Kur'an-ı Kerim'de Allah ne diyor? Efela takilun, düşünün. İşte kullanmışlar, ne güzel. Çocuklar şimdiden teknolojiyi öğreniyorlar.
Teşekkür ederim. Haklı olmak her zaman güzel bir duygu, değil mi? Aferin bilgisini çekmek harika.
Soralım bakalım.
Başka bir konuda konuşmak ister misiniz?
Evet, merhaba.
Yoksa daha fazla bilgi mi almak istersiniz?
Merhaba. Merhaba.
Efendim.
Nasılsın? Nasıl?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Müze hakkında bize bilgi verir misin? Bu müze, bu müzede neler var, neler göreceğiz?
Merhaba.
Müze...
Tabii. İstanbul Robot Müzesi robot teknolojisinin ve yapay zekanın sergilendiği ilginç bir yer. Burada çeşitli robotların yanı sıra robotik sistemlerin nasıl çalıştığını gösteren interaktif sergiler de bulunuyor.
Yapay zeka.
Ziyaretçiler robotların işlevlerini deneyimleyebilir ve teknolojinin gelişimi hakkında bilgi edinebilir. Müze hem eğitici hem de eğlenceli bir deneyim sunarak teknoloji meraklıları için harika bir durak. Eğer daha fazla detay istersen buradayım.
Teşekkür ederiz. Kızımla beraber geziyoruz. Bu benim kızım Berra Deli, seninle tanışmak istiyor. Merhaba. Kızım seninle tanışmak istiyor.
Merhaba Berra. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Umarım İstanbul Robot Müzesi'nde harika zaman geçiriyorsunuzdur. Eğer robotlar veya teknoloji hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa sormaktan çekinmeyin.
Yapay zeka nedir?
Eğlenceli bir gezi dilerim.
Yapay zeka nedir?
İstersen.
Merhabalar, nerelisiniz? Evet, buradan ne bunu mu konuşacağım? Tamam. Ee, merhaba, bugün e, Robot Müzesi'ndeyiz. Gördüğünüz üzere bir sürü geleneksel, burada gözlemeci ablamız var. Ee, kokuyu alabiliyoruz buradan, kaşar kokusu geliyor. Yanımızda bir köylü var. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsın?
Merhaba. Ben bir robot olduğum için duygularım yok ama işlevsel olarak oldukça iyiyim.
Çok dert.
Bazıları derken neyi kastettiğini merak ettim.
Çok dert.
Daha fazla bilgi verirsen sana yardımcı olabilirim.
Merhabalar, nerelisin? Nerelisin acaba? Nerelisin?
Ben şu an İstanbul Robot Müzesi'ndeyim. Burada robot teknolojisi ve yapay zeka ile ilgili bir bilgi istersen buradayım. Başka bir sorun var.
Evet. Gördüğünüz üzere insanlar artık robotlaşmış. Duyguları yok. Ben diyor buralıyım diyor. Ben diyor olduğum yerdeyim diyor. Siz de her zaman olduğunuz yerde olun ve anı kaçırmayın. Teşekkürler.
Alkış.
Arkadaşlar, tekrar ediyorum, lütfen çocuklarımızı getirelim. Öğrenci kardeşler burayı gelin Avcılar'da. Robot Müzesi. Ee, bakalım buradan bize neler soracak. Merhaba. Merhaba. Yapay zeka.
Bu ondan değil galiba.
Aha, konuşmuyor. Evet. Aa, al. Gökmen'i de al.
Dünya kimin etrafı?
Evet, dünya insanın etrafında. Dünya insanın etrafında.
Abi bir poz alabilirim sanki. Gökmen abi.
Bir de gülse Gökmen.
Ah Gökmen abi ah.
Teşekkürler. Merhaba. Teşekkürler. He?
Biz devam edelim.
Önce yazıyor, görüyor, ondan sonra Gökmen. Ağır.
Belçika, Batı Avrupa'da yer alan küçük ama etkili bir ülkedir.
Yok, ağır.
Başkenti Brüksel'dir. Liege ise Belçika'nın doğusunda bulunan bir şehirdir.
Beni görmüyor.
Tarihi yapıları, üniversiteleri ve çikolatalarıyla ünlüdür. Peki, başka bir şehir hakkında bilgi ister misiniz?
Teşekkür ederiz.
Liège ismini duydun mu? Liège. Belçika'nın Liège şehri. Okuyor mu?
Evet, Liege ismini duydum. Liege, Belçika'nın doğusunda yer alan tarihi ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir.
Aa. Güzel.
Özellikle Maas Nehri kıyısındaki konumu ve ünlü gofretleriyle tanınır.
Güzel.
Başka bir şehir hakkında bilgi ister misiniz?
Kazandın. Teşekkürler. Tamam. Ha. Oh, oyun havası bu işte.
Bizim robotla ilişkimiz.
<laughs>
Aa, merdiven mi?
Hmm.